Herkes ekranı görüyor mu? Bir dakika, sohbeti kapatmıştım. Açıyorum şimdi. Evet, ekranı görüyor muyuz? Evet. Toparlandık mı? Sohbetten beyler özellikle. Eres. Tamam mı? <laughs> Onlar kişisel şeyler ya, kişisel şeyler konuşmayalım burada. Evet, fen bilimlerindeyiz. Fen bilimlerindeyiz. Başlıyorum yavaş yavaş. Fen bilimlerinde bu sene ilk konumuz yer kabuğunun yapısıydı. Şimdi yer kabuğu nedir? Çocuklar, dünyada bizim yaşadığımız hani o kara tabakası var ya, kara tabakası. İşte onun adı yer kabuğu. Yer kabuğunun kalınlığı her yerde de aynı değil. Yüksek dağların bulunduğu yerlerde, bak şuraları görüyor musunuz şimdi? Bak buralarda yer kabuğu kalınlığı nasıl? Çok kalın değil mi? Bak yüksekliğine çok kalın. Ama okyanuslarda, denizlerde nasıl? Bak ince, daha minik, daha ince. Tamam mı? Yer kabuğunun yüksekliği, kalınlığı her yerde aynı değil. Dağlarda ve yüksek bulunan bu tepelerde, ovalarda daha kalın, okyanus ve denizlerde daha ince. Şimdi bu yer kabuğunu oluşturan yapılarımız var ve mesela ne bunlar? Taş, toprak, kaya parçası. Bunların hepsinin adı ne oluyor? Kayaç oluyor. Kayaçlar yer kabuğunun yapısını oluşturan maddeler çocuklar. Peki bu kayaçlar nasıl oluşur? Yani bu taşlar, bu topraklar nasıl oluşur? Bakın, ateş kürenin yer kabuğu üzerinde bulunan boşlukların çıkıp boşluklardan çıkıp soğuyup katılaşmasıyla oluşur. Şimdi şu bir taş, tamam, böyle bir kaya parçası düşünün ve yer altında magma dediğimiz ateş küre, bu ateş kürenin Böyle boşluklardan, bu kayaçların içindeki boşluklardan çıkıp, tamam mı? Böyle çıkıp soğumasıyla, şimdi burası sıcak ve burada yumuşak bir haldeler ve çıkıp burada soğuyarak soğuk bir şekilde katılaşıyor, tamam mı? Ve böylece de kayaçlar oluşuyor. Kayaçlar, taş, toprak düşünün. Çok değerli olabilir çocuklar, değersiz de olabilir. Nasıl yani? Yani mesela şöyle düşünün, hani denize gittiğinizde ya da bazen böyle toprağın içinde farklı taşlar, ee, çocuklar sesim az mı? Bilgisayarınızdan olabilir. Şöyle bir kontrol edin. Taşlar farklı olabiliyor, değil mi? Hmm, sıradan da olabilir, değerli de olabilir, değersiz de olabilir. İşte mesela bazıları böyle şekilleri farklı, bazılarının büyüklüğü farklı, bazıları biraz daha yumuşak, bazıları daha sert olabilir. İşte bunu sağlayan, kayaçlarda bu özelliği veren minerallerdir, tamam mı? Bu maddelere mineral denir. İçindeki küçük, bizim de göremediğimiz yapılara mineral denir. Mineraller biz kayaçlarımızın farklı renkte pürüzlü olup pürüzsüz olmasında, farklı şekil olmasında etkilidir. Peki maden nedir? Maden neye diyorum ben maden diye? Ekonomik değeri olan kayaçlara. Ekonomik değeri ne demek? Şimdi bir kömür düşünün. Hani bu kömür yatakları var ya, bu hani maden işçilerimiz var. Oralara giriyorlar, yerin kilometrelerce altına girip oradan kömür çıkarıyorlar. İşte o kömürler de aslında bir kayaç türüdür çocuklar. Onlar da bir kayaçtır ama onlar maddi değeri olan kayaçlardır. Yani taş da kayaç, altın da kayaç, kömür de kayaç ama hepsi farklı ekonomik değerde. Niye? Çünkü ben taşla mesela ev yapabilirim. Evet ama kömürle ısınma sağlayabilirim. O yüzden de ne oluyor? Bu toprak altından çıkarıp bunu maddi değeri yüksek olduğu için de maden adı alıyor. Ya da altın ne kadar değerli, değil mi? Altınla kuyumculuk, takı buralarda kullanılıyor ve ekonomik değeri yüksek olduğu için de maden adını alıyor. Yani kayaçla madeni ayıran şey tamamen madenin ekonomik değerinin yüksek olması.
Evet, altın, gümüş, elmas, bor, bunların hepsini şimdi konuşacağız. Bakın, bazı madenlerimiz var. Şöyle birazcık daha ineceğim. Bazı madenlerimiz var. Mesela demir. Demir de çok kıymetli değil mi? Nerede kullanıyorum ben demiri? Bakın bu bir demir. Bakın burada görüyorsunuz. Sanayide, inşaatlarda mesela demir bir ev yapmak için neye ihtiyacım var? Demire ihtiyacım var. İşte sanayi alanında, inşaat alanında demir madeni kullanılıyor. Yine ekonomik değeri olduğu için maden adını aldı. Bakır. Bakın burada bakır var. Bakır madeni elektrik, elektronik sanayisinde kullanılıyor. Mesela telefonların batarya kısımlarında mutlaka bir bakır parçası vardır çocuklar. Mutfak eşyası yapımında nerede tencere, tava yapılıyor, değil mi? Oralarda bakır madeni kullanılıyor. Alüminyum. Hani evlerinizde kullanıyorsunuzdur. Zararlı aslında ama alüminyum folyo oluyor ya işte böyle. Bunları da uçak ve otomobil yapımında o sanayide kullanılıyor çocuklar. Tamam mı? Şimdi bor madeni. Bor madeni uzay teknolojisinde, nerede bu jet yapımlarında falan, e, askeri sanayide, silah yapımlarında, tıpta, elektrik sektöründe, sanayi camlarının üretiminde kullanılıyor. Bakın bor şöyle bir şey. Yakınlaştırmamı ister misiniz? Görebiliyor musunuz? Evet. Bor madeni böyle bir maden uzayda, askeri alanda, tıpta kullanılıyor. Mermer, bunu zaten evlerinizde mutfak tezgahlarında ya da yerlerde görüyorsunuz, biliyorsunuz değil mi? Mutfak tezgahları, merdivenlerde, hani apartman içinde daha çok işte merdivenlerde mermer madeni kullanılır. Altın biliyorsunuz kuyumculuk, takı üretiminde kullanılır. Yine değerli madenimiz. Daha bir sürü madenimiz var çocuklar. Krom, bir sürü. Ama bizim için bor önemli. Neden? Çünkü bor madeninde dünyada birinci sıradayız. Türkiye bor madeni üretiminde birinci sırada bor çıkarımında. Yani bizim ülkemizde çok fazla bor var. Ve biz birinci sıradayız. Bor bizim için önemli. Peki fosil nedir? Fosil nedir? Evet, cıva da var. Evet, kömür. Cıva tehlikeli bir maden hatta değil mi? Kullanımı da yasak olan bir maden çocuklar. Çünkü zehirleyebilir. Elinize dokunduğunuz anda yakıcı etkisi olduğu için de. Linyit, evet, çok güzel. Aferin size. Peki fosil nedir? Fosil neydi?
Evet. Sohbetinizi bekliyorum. Evet, hayvan canlı kalıntıları. <laughs> Evet, dinozorlar kalıntıları. Evet. 1000 yıl kalıp kemikleşmiş, değil mi Cem? Evet. Peki. Çocuklar, fosil dediğimiz gibi toprak altında şöyle canlıların toprak altında senelerce kalan kalıntıları. Yani canlının Şimdi bir canlı öldü diyelim. Önce toprak yüzeyinde bir süre kalıyor. Tamam mı? Şöyle bir canlı. Toprak yüzeyinde kalıyor. Yumuşak yerleri eridikçe toprak altına sert olan kemikleri iniyor. Ve burada bakın şöyle 1000 yıl, 10.000 yıl, 100.000 yıl kadar kalıyor çocuklar. Ve biz buna fosil diyoruz. Evet, milyonlarca yıl önce yaşamış olan bitki ve hayvan kalıntıları toprağın altındaki taşlaşmış haline fosil denir. Yani öğretmenim, bitkilerin de fosili olur mu? Tabii ki de olur. Bakın şu bir yaprak fosili. Yani bitkiler mesela bitkilerin şu hani bakın şu incecik damarları var ya, bunlar öyle kolay kolay yok olmaz çocuklar. Bunların hepsi fosil. Şu bir timsah sanırım. <laughs> Fosillerin birçoğu çocuklar ya deniz hayvanlarına ya da suya yakın yerlerde yaşayan hayvanlara aittir. Niye biliyor musunuz? Toprak altına girmesi şöyle sert bir toprak düşünün. Mesela bir kaya parçasında mı daha çok içeri girer bir canlı kalıntısı yoksa yumuşak bir toprakta mı? Tabii ki de yumuşak bir toprakta, değil mi? Evet, arı, karınca, evet hepsi olur. Yumuşak bir toprak olması için de yer altında, buzullarda, okyanuslarda, denizlerde oradaki toprak daha yumuşak olduğu için oraya daha çok içine çeker. O yüzden de fosillerde en çok balıkların, deniz hayvanlarının olduğu fosiller daha çok çabuk bulunur çocuklar. Evet, var mı sormak istediğiniz fosillerle ilgili? Çocuklar, sesim geliyor mu? Geliyor mu sesim? Onay, göreyim onayları. Hasan, Ayşe'ye geliyor yanında, sana nasıl gelmiyor acaba? <laughs> Hasan ya. Hamza, geliyor mu sesim? Evet. İbrahim. Geliyor mu? Ela geliyor diyor. Ayşegül de geliyor diyor. Miraycığım, geliyor mu? Eylül.
Az mı geliyor? Peki. Şuradan bir daha açayım ben şöyle. Siz de bilgisayarınızın sesini biraz açın, telefonun sesini çocuklar, olur mu? Bende bir sorun yok görünüyor ama. Evet. Fosili geçtim. Şimdi dünyamızın hareketleri. Çocuklar, dünyamızın iki tane farklı hareketi vardı. Bir, dünyanın kendi etrafında dönmesi. Şöyle kendi etrafında dönüp duruyordu. Bir de dünyanın güneş etrafında dönmesi vardı. Dünya şey dönmesi değil, dolanması değil mi? Dünya bir de güneş etrafında dolanıyordu. Peki bakalım bu ikisine göre neler oluyordu? Dünya kendi etrafında döndüğünde neler oluyor? Bakalım. Şimdi dünya şöyle kendi etrafında döne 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 bir tam turu tamamlıyor. Ve bu tamamladığında ne kadar geçiyor? 24 saat. Yani bir gün geçiyor, tamam mı? Bir tam turu 24 saatte, yani bir günde tamamlıyor. Bir dünya mesela buradan dönmeye başladı. Ve böyle gitti gitti gitti. Buraya geldiğinde bizim akşamımız oluyor. Bir tam turu bir günde tamamlıyor. Ve böylece ne oluşuyor? Gece gündüz oluşuyor. Gündüz yarısında, gece yarısında oluyor ve gece gündüz oluşuyor. Peki dünya nereden nereye dönüyor? Yani dünya şöyle mi dönüyor, şöyle mi dönüyor? Dünya, şurası doğu, burası batı. Dünya batıdan doğuya doğru dönüyor çocuklar. Yani saat yönünün tersinde dönüyor. Tamam mı? Batıdan doğuya doğru. Evet. Batıdan doğuya doğru dönüyor. Peki dünya kendi etrafında dönüyor bak. Dikkat. Kendi etrafında dönüyor. Tamam mı? Ama güneş etrafında ne yapıyor? Dolanıyor. Öğretmenim, dolanmakla dönmek aynı şey değil mi? Hayır çocuklar. Mesela yağ satarım bal satarım oynuyoruz. Tamam mı? Şu benim. Şöyle bir ben. Şu Ayşegül, Eres, Can. Hepinizi çizdim, kabul edin. Bu da Eylül olsun, tamam mı? Eylül'ün ayaklarını yapalım. Şimdi yağ satarım bal satarım oynuyoruz. Etrafımızda da Etrafımızda da Miray mendilini aldı geziyor. Şimdi Miray bizim etrafımızda dönüyor mu, dolanıyor mu? Dolanıyor değil mi? Bak Miray buradan geliyor buraya kadar dolanıyor çocuklar. Dolanmak hareketi buradan buraya yer değiştirmektir. Ama dönme hareketi bak yer değişiyor. Sürekli bir yere gidiyor. Ama dönme hareketi sadece kendi etrafında bak böyle yer değiştirmeden sadece dönüyor. Ne gibi düşün? Araba tekeri gibi düşün. Mesela sadece dönüyor. Ama dolanmakta yer değişikliği yapıyor. İşte dünya, bakın burada dünyayı görüyorsunuz. Kendi etrafında hem dönüyor hem de dönerken güneş etrafında da dolanıyor. Bu farklı şekilleri gösteriyor. Yani dört tane dünya yok burada. Burada farklı şekiller işte burada şu hali karanlık, bak burada tamamen karanlık. Şunu sileyim. İşte bak burada yarısı karanlık, şu tarafı karanlık, burada bu tarafı karanlık, burada her yeri aydınlık, burada her yeri karanlık. Dünya güneş etrafında bu şekilde dolanıyor, tamam mı? Peki dolandığında ne oluyor? Bir tam turu, yani şurada başladı, kendi etrafında dönüyor, bir tam tur bitti, dönüyor, dönüyor, dönüyor. Ama güneş etrafında da aynı zamanda dolanıyor ve tekrar aynı yere geldi. Ne oldu? Bir tam tur bitti. Ne kadar süre geçti? 365 gün 6 saat geçti. Bu ne demek? Bir yıl bitti demek. Yani dünya kendi etrafında döndüğünde gün, gece gündüz oluşuyor. Dünya güneş etrafında dolandığında da bir yıl 365 gün 6 saat tamamlanıyor. Ve böylece de aylar, mevsimler oluşuyor. Anlaştık mı? Evet, 4 mevsim oluşuyor. Evet, 52 hafta. Harikasın Ayşegül'cüm. Bir yıl 52 hafta oluşuyor. Evet Yusuf'cum, şu an Amerika'da akşam. Saat farkımız var değil mi? Yerleri, dünyadaki yerimizden dolayı o da. Evet, yani 12 ay oluşuyor. Harikasınız. Dolanmakla dönmenin farkını ayırt ettik değil mi? Evet, bir taraf gündüz, bir taraf gece Can. Dolanmakla dönmeyi ayırt ettik. Var mı anlamadığınız yer? Var mı? Çok güzel. Geçiyorum. Az önce demiştiniz ya, ay, dünyanın şekli küredir demişti birisi. Dünyanın şekli nedir? Dünya neye benziyor?
Dünya yuvarlaktır evet ama tam yuvarlak mı dünya? Hayır çocuklar. Dünya tam yuvarlak değil. Bakın böyle kusursuz bir yuvarlaklığı yok. Elips şeklindedir, tamam mı? Elips. Hani bu şekerler var ya, şöyle bak şöyle yandan şöyle. Yani dünya daha böyle düz yuvarlak değil de daha böyle e, ekvatordan basık diyoruz. Ekvator ne demek? Evet. Şurada bir çizgi varmış gibi düşünüyoruz. Bunları ortaokulda öğreneceksiniz. Ve ekvatordan basık diyoruz. Yani buralardan biraz daha basık, biraz daha şişkin, yanlara doğru şişkin, tamam mı? Ve bu şekle de elips diyoruz, tamam mı? Ve dünya kendi yörüngesinde hareket eder çocuklar. Yani dünya sağa sola gitmez. Böyle onun bir çizgisi vardır. Hani şurada az önce gördük ya. Bakın şu dünyanın yörüngesidir. Şu çizgiler var ya. Dünyanın yörüngesidir. Bunun üzerinde hareket eder. Yani bir sağa, bir sola, bir şöyle gideyim, bir böyle gideyim demez tabii ki de. Kendi yörüngesi dışına çıkmaz. Tamam mı? Dünyamızın şekli elipsmiş ve kendi yörüngesinde hareket ediyormuş. Anlaştık mı? Var mı sorusu olan? Evet, geoid. Aferin Can. Evet, üstten basık, ekvatordan şişkin. Hı hı. Aferin size. Peki, var mı sorusu olan? Anlamadığımız bir yer var mı? Geçiyorum. Soru çözelim birazcık da. Peki. Evet. Birinci soru. Dünyanın kendi etrafında dönmesiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi oluşmaz? Bak dünya kendi etrafında dönüyor. O zaman bana söyler misin? Dünya kendi etrafında olduğunda ne oluyordu? Bir A şıkkına bakıyorum. Bir gün oluşuyor mu? Evet, oluşuyor. 24 saat oluşuyor mu? Evet, 24 saat de oluşuyor. Peki gece ve gündüz oluşuyor mu? Evet. Yani bir gün zaten gece gündüz oluşuyor. 24 saat. Peki mevsimler oluşuyor mu? Yani biz bir gün içinde dört mevsim yaşıyor muyuz? Tabii ki de yaşamıyoruz. Cevabımız B olacaktı. Aferin size. Kerem, Abdullah, Can, Yusuf. Aferin hepinize aferin. Eylül, Eres. Eres D mi? Hangisi oluşmaz diyor. Hı, yanlış yazdın sanırım. Evet, tamam. Ceylin, evet. Miray, evet. Aferin size. Hadi ikinci soruya bakalım o zaman.
Önce ne yapıyordum? Sorumu okuyordum. Tamam mı? Soruyu okuyoruz. Buna göre aşağıdaki olayların hangisinin sonucunda mevsimler oluşur? Bak bana mevsimi soruyor. Okuyayım şimdi öncülümü. Yukarıda bir yıl içerisinde yaşanan dört mevsim resmedilmiştir. Evet, ilkbahar, yaz, sonbahar, kış. Peki buna göre hangisinin sonucunda mevsimler oluşur? Güneşin kendi etrafında dönmesiyle. Güneş kendi etrafında döner mi? Böyle bir şey dedik mi? Hayır. B'ye bakalım. Dünyanın kendi etrafında dönmesiyle. Dünya kendi etrafında döndüğünde mevsim oluyor muydu? Hayır. Gece gündüz oluyordu. C şıkkına bakalım. Güneşin dünyanın çevresinde dolanmasıyla dünyanın çevresinde güneş mi dönüyor, dolanıyor yoksa dünya mı güneşin etrafında dolanıyordu? Tabii ki de dünya güneşin etrafında dolanıyordu. C şıkkı da değil. D'ye bakalım. Dünyanın güneşin çevresinde dolanmasıyla. Evet, eğer bana burada dönmesiyle deseydi kabul eder miydim? Etmezdim. Aferin size. Cevabımız D olacaktı. Dünya güneş etrafında dolandığında mevsimler, aylar oluşuyordu. Harikasınız, harikasınız. Şunlara bakalım. Üçüncü sorudayız. Şimdi yine soruma bakıyorum. Bunun sebebi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Sebebi. Bana bir sebep sormuş. Bakalım. Sabah kalktığımızda güneşi doğuda, öğlen vakti tepede, akşama doğru batıda görürüz. Bunun sebebi hangisidir diyor. Şimdi sabah gerçekten uyandık. Güneş nereden doğuyor? Doğudan doğuyor. Sonra yavaş yavaş buraya tepeye geliyor ve artık öğle vakti oluyor ve sıcak oluyor, değil mi? Sonra yavaş yavaş da artık batmaya gidiyor ve batıdan da batıyor. Peki bunun sebebi nedir? Bakalım A şıkkına. Güneşin kendi etrafında dönmesi, böyle bir şey söylemedik. Dünyanın kendi etrafında dönmesi. Dünya kendi etrafında döndüğünde güneşin yeri değişir mi? Hı hı, değişir. C şıkkına bakalım biz yine de. Güneşin dünya etrafında dolanması. Böyle bir şey zaten yok. Güneş dünya etrafında dolanmaz. Dünya güneş etrafında dolanır. Dünyanın güneş etrafında dolanması. Hayır. O zaman ne oluşurdu? Bir yıl oluşurdu. Ama bu bana neyi soruyor? Bir günün oluşmasını soruyor. O zaman cevabım B şıkkı olacaktı. Çocuklar mesela soruyu okudunuz, baktınız böyle bir şey çıkmıyor. Yani bir sonuca varamadınız. Hemen şıkları elemekten gidin. Mesela C şıkkında güneşin dünya etrafında dolanması. Ya böyle bir şey zaten mümkün değil. Böyle bir şey zaten yok, değil mi?
Bu yok zaten. Bunu direkt elediniz. Tamam mı? Yani şıkları eleyerek gittiğinizde sonuca daha çok yakınlaşırsınız. Tabii ki soruyu anlamazsanız, hani böyle zorda kalırsanız diye diyorum. Hadi dördüncü soruya bakalım. Sorumu okuyorum önce. Yukarıdakilerden hangileri dünyanın kendi ekseninde dönmesiyle ilgilidir? Ekseni dediği etrafında yani, tamam mı? Kendi ekseni etrafında, kendi yörüngesinde dönmesiyle ilgilidir. Şimdi bakalım. Kendi etrafında döndüğünde, tekrar söylüyorum. Ne oluyordu? Bir tam turu 24 saatte tamamlıyordu. Yani bir gün oluşuyor mu? Evet. 24 saat oluşuyor mu? Evet. Mevsimler oluşuyor mu? Mevsimler dünya kendi etrafında döndüğünde mi oluşuyor? Hayır. Bu ne zaman oluyor? Güneş etrafında dolandığında. Ah, dolandığında oluşuyor. Peki gece ve gündüzün oluşumu oluyor mu? Evet, gece ve gündüzün oluşumu da oluyor. Rüzgar'cığım tamam <laughs> sen. Sizi yerim. Harikasınız. Hepiniz çok güzel cevaplar veriyorsunuz. Ela'cığım seni de görüyorum. Eylül, aferin size. Evet, bir gün oluşuyor, 24 saat oluşuyor ve gece gündüz oluşuyor. Yani 1, 2, 4. Cevabımız C şıkkı olacaktı. Ve o zaman size bir soru. Bir dakika. Şimdi sohbeti açtım, tamam mı? İlk herkes hazırlansın, soruyu soracağım. Bir dakika, bir de sizin kameralarınızı göreyim. Evet. Hazır mı herkes sohbete? Bir soru soracağım. Tamam mı? Herkes hızlıca cevabını yazsın. Tek kelimeyi de kabul ediyorum. Tamam mı? Yani soracağım sorunun cevabı 3 kelime ama bir tanesini yazsanız bile kabul edeceğim. Anlaştık mı? Hazır mısınız? Herkes hazır mı? Soruyorum. 2024 yılında, hayır hayır, bir işlem sorusu değil, yazmayın. Soruyu yazmayın. <laughs> Bu yıl Türkiye'den bir kişi Türkiye tarihinde ilk kez uzaya gitti.
Bu kişinin adı nedir? Astronot olarak uzaya gitti. Bu kişinin adı nedir? Harikasınız. Cem ilk cevap verdi ama ben hepinizinkini kabul ediyorum. Harikasınız. Alper Gezer Avcı. Türkiye tarihinde ilk astronotumuz. İbrahim'cim, yazdığını gördüm. Aferin sana. Okudum. Alper Gezer Avcı. Aferin. Harikasınız, evet. Hepinizinkini okudum zaten. Çok da hızlısınız. Evet bebişler, nasıl geçti bugün? Güzel oldu mu sizin için? Her şeyi anladınız mı? Bunları göreyim ya da böyle. Olumluysa böyle, olumsuzsa böyle. İbrahim, aferin sana. Müthiş. <laughs> Harikasınız. Kerem, nasıl geçti? Bir ara esniyordun ama güzel miydi? <laughs> Aferin. Şimdi şöyle yapıyoruz. Bugünlük dersimizi bitiriyoruz. Yarın saat 1'de tekrar buluşuyoruz. Yarın Türkçe, matematik, sosyal bilgiler dersimiz olacak. Tamam mı? Yine 1'de başlayacağız. Yine bu şekilde başlayacağız. Yusuf'cum, ben de sizi çok sevdim. Çok tatlısınız hepiniz. Ve sizi böyle kamerada görmek de beni mutlu ediyor. O yüzden kameralarınızı açın hep, tamam mı? Yarın hepinizi eksiksiz bekliyorum. Başka tanıdıklarınız varsa onlara da o gruptaki linki atabilirsiniz. Tamam mı? Yani sizinle birlikte katılabilirler çocuklar. Sorun yok. İngilizce yok Ayşe'cim. İngilizce yok. Hani böyle kardeşiniz varsa Ayşe'nin kardeşi gibi. Hasan'cığım, değil mi? Hasan, ne yapıyorsun? <laughs> Sizi çok öpüyorum. Güzelce dinlenin. Yarın saat 1'de buluşmak üzere. Hoşça kalın.